Evet, indim. Ee, o kadar çok başım ağrıdı ki yani bak stresten bütün yüzümü soydum. Şimdi bavulumu almaya gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Okay.
And it's gonna cost you about uh, ten pounds, max like that.
The airport is uh, expensive, right?
Airport is expensive.
Yeah. Single please. Böyle görünüyor. Yani A V M demeye bin şahit ister. Bu nasıl güzel bir yer. Evet, yaz deniyor şimdi. Kendime bir mont aldım Zara'dan. Ee, birazdan da katedrale gideceğim. Ondan önce de anneme ayakkabı bakacağım Skechers'tan. Katedralin içini çekeceğim. Abi seçeneklere bakın. Bir de zero sugar'ı var her şeyin. Şimdi Wingstop deniyorum. Bakalım nasılmış. Gürültülü bu arada bayağı. YouTube izlerken proteinli şu şeyleri deneyeceğiz. Story attım. İstersen yarım yarım dökebiliriz tanecikleri.
Ben, ben senin tanecini çok beğenmiyorum açıkçası.
Ha tamam o zaman. Anı kanka. Ben dün vlogumu bitirmedim ya. Şöyle bir church bulduk arkadaşlar. Kasvetli bir alan. Kanka kamerayı onlara çevirince artık favori hayvanlarım. Evet, şimdi yemek yiyoruz. Lazanya yiyemiyoruz, yiyeceğiz.
Yemiyoruz.
Yani asla bitiremiyoruz, aşırı doyduk. Şimdi tatlıya geçeceğiz. Şimdi Londra'ya geçeceğimiz için bavulu hazırladık, koşuyoruz. Londra sokaklarındayız. Fotoğraflar çekileceğiz.
Evet. Telefonlarımıza dikkat etmeye çalışıyoruz. <laughs>
İnşallah çaldırmayacağız. Evet. Karşınızda Big Ben. Metro çıkışının tam karşısı. O kadar güzel ki. Şu an London Eye'dayız. Yani bu kadar güzel olması <laughs> vlog tutulması.
Aşağıdan çek çünkü ben de çek.
Gel önüne geçelim. Bugün Leadenhall Market'e geldik. Çünkü burası bir Harry Potter destination. Bar sahnesi falan da varmış. Girince anlarız diye umut etmekteyim yani. İnsan şeyin alışveriş yaptıkları yer listesi var sanırım.
Ha, burasıymış.
Şimdi Harry Potter şeyinden çıktık. Şimdi de London Bridge'e bir, bir dakika mesafedeyiz. Orada TikTok'umuzu çekeceğiz. Ay hızlı yürüsene. Böyle bir şeymiş yani. Daha uzaktan herhalde göremezdik.
Ne kadar büyük.
Evet bayağı.
Aa bak.
Bu şekil. Borough Market dedikleri yere geldik. Girişindeyiz. Bu geldi. Böyle bayağı kalabalık bir yer. Bir sürü yemek yerleri var şöyle.
<laughs>
Nereye basıyorsun lan?
Bak orada ha. Oo sen senin bayağı boğazın kurumuş. <laughs>
British Museum için metrodayız. Ama duyamıyorsunuz.
Ses, çok ses var.
Şu an üç saatlik British Museum sırasına kaynak yapıp on saniyede içeri girip alandayız arkadaşlar. Hadi gidelim. Şey çekeceğim. Cro-Magnon'u. O senin
Senin baban Cro-Magnon'u. İlk insan gibi bir şey.
Tamam, benim babam da kroydu.
o kadar güzel ki. Şimdi gezeceğiz tek tek. Bakarız nerede ne varmış diye. Birazcık e, fazla büyük ve bir yerleri bulması zor olacak. Ama halledebiliriz. Picasso. Hadi Picasso.
Küçükken en sevdiğim ressamdı.
Benim de o. Biz hep onu biliyordum ben zaten. Burada gerçek bir mumya mevcut. Mısır bölümü çok ilginç. Çok çirkin, çok...
Yalnız dişleri ne kadar güçlü.
Sömürge Ülke Müzesi'ne gitmek. Yani böyle bir şey. Adamlar her şeyi çalmış. Ya.
Yeah, together, yeah.
Aa,
Yeah.
çok tatlı. Thank you so much. Şimdi yemeğimizi bekliyoruz. İtalyan restoranına geldik. Adı neydi buranın?
Gaia.
Gaia diye bir yerde. Aa, yemeğimiz geldi. Thank you. Gnocchi söyledik. Güzel ama tuzsuz.
Hı hı. Tuz istememiz gerekecek.
Günaydın. Bugün Londra'da son günüm. Benim aslında İngiltere'de de son günüm. Yarın gidiyorum.
Ne iş?
Natural History Museum'dayız. Bu Paddington'ın falan e, çekildiği yer şöyle görünüyor. Ne oluyor?
Şey,
Çok güzel. En hızlı yüzen balıkmış. Oha. Şu şey neymiş?
Ben yanlış olabilir ama şimdi ben...
Bence bu şey diyor, iki yüz on milyon yıl önceki ilk memeli.
Aynen. Bu da eee...
Bu açık hali, bu kapalı hali. Biraz... Bu ne lan? Şuna bakın. Bu kadar boyutu. Şunun boyutuna bakın. Tepede de bir şeyler var. Minusları falan yapmışlar. Dinozor yumurtaları. Çok tatlılar. Natural History Museum'dan çıktık. Şimdi nereye yürüyoruz?
Hyde Park.
Bu soğukta Hyde Park'a gidiyoruz ve Harrods orada. Evet, çok ünlü bir alışveriş merkezi. Dünyanın en pahalı alışveriş merkezlerinden biriymiş. E, bakmaya gireceğiz.
Aynen.
E, bakıp çıkacağız. Hyde Park'ta böyle kocaman bir yer. Biz yürüyemiyoruz göl kenarına.
Soğuk.
Ee, şimdi Harrods'a gidiyoruz o zaman. Haydi. Protesto var şurada da. Şimdi giriyoruz. Alo'nun mağazası falan vardı. Orada fıstık yapıyor. Karamelli mi ne? Yani aa, burası o kadar güzel kokuyor ki. Şimdi şu cupcake'lerden aldım. Şu Red Velvet falan en ünlüsüymüş. Sushi yemeye geldik şimdi.
Evet.